Sen de annesin. İnsan yavrusunun gözünden anlar derdini. Dili ne derse desin, yüzü gülse gözünden anlarsın. Tıkarsın kulağını ağzından çıkanlara, gözünden duyarsın. Ben duyuyorum. Ben kızımın gözünün bebeğinden anne kurtar beni diye bağırdığını duyuyorum. Sen yaptın, sen boz. Sana yalvarırım. Sen de anasın, ben de anayım. Boz bu işi. Aç o kapıyı. Aç kapıyı. Ver kızımı bana. Ne olur.
Seher Hanım, kapıyı da yıksan, çatıyı da yaksan, kızını duydun. Kendi gözlerinle gördün. Senin kızın bu köşkten gitmez. Sen ne kadar toprak kokuyorum desen de, senin kızın toprak kokmuyor Seher Hanım. Para. Senin kızın para kokuyor. Bu acıyı çekmek zorunda değilsin. Kendi kızına hizmetçilik yapmak zorunda değilsin. Ne sen, ne çocukların size bir günde yabancılaşmış, hiç tanımadığınız birinin Ceren Karaçay'ın ayakları altında ezilmek zorunda değilsiniz. Kimse için işkenceyi uzatma. Al sana kalanları, bas bağrına. Karaçayların köşküne bir evlat bıraktım de. Dön köyüne.
Nedim, iyi misin? Nedim, Nedim beni duyuyor musun?
Duymuyor canım seni, duymuyor. Git dışarıda zırla.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ben onun hemşiresiyim.
Ben de onun karısıyım. Biz de bugün evlendik. Aramızda bir hemşire olmayacak herhalde, değil mi?
Sen kimi kandırıyorsun be? Ondan iğreniyorsun. Yüzüne bile bakmaya tahammül edemiyorsun. Kaç milyona? En başından dediği gibi beş verdi mi? Yoksa pazarlık yaptın mı? Hadi söyle. İndirim yaptın mı?
Bana bak, o ağzını topla.
Söyle hadi. Hadi söyle. Kaça gittin utanmadan, sıkılmadan söyle.
Defol odamdan, defol!
Odasıymış. Zavallı. Zavallısın sen. Kaç milyona? Bu yaptıkların kaç milyona değer? Kendine de, ona da. Bu yaptıklarının bir fiyatı var mı? Kalbinin bir fiyatı var mı?
Çık! Çık odamdan pislik, çık! Çık!
Sen onun yüzüne bakmaya bile tahammül edemiyorsun. Anlatacağım Agah Bey'e. Sırf engelli diye söylediğin iğrenç şeyleri tek tek anlatacağım. Agah Bey, Agah Bey.
Gitti babam.
Cenk! Konuştun mu annenle? Neden gözlerini kaçırıyorsun? Bir şey söyledi mi? Neden yaptığını söyledi mi?
Git. Git biraz dinlen.
Burada bizimle beraber kalacağınızı düşünmüyorsunuz herhalde. Değil mi? Müştemilattan çıkıp eski hizmetli yeni dünür olarak bu köşkte yerleşme hayalleri kurmuyorsunuzdur sanırım.
Köşkünüz batsın.
Batarsa kızın içinde batar. Sana açık açık git diyorum. Yol yakınken kalan sağlar benimdir de bas çocuklarını bağrına. Kızım emin ellerde de arkanı dön ve git. Git. Git yoksa çok üzüleceksin Seher Hanım. Kızının damarlarında kan değil, hırs akıyor. Para, güç, sefa hırsı akıyor. İnan bana ben parmağımı bile kıpırdatmam. Ne yaparsa sana kızın yapar.
Sen beni kendi kızımla mı tehdit ediyorsun?
Senin kızın para için bir kendini değil, hepinizi satar. Gözünüzün yaşına bakmadan ailenizi satar. Eğer birazcık aklın varsa bu kapıdan kızını bırakıp çıkıp gidersin. Yok, gitmem, kalırım diyorsan bu kapıda parçalanmış bir aile bırakırsın.
Gitmiyorum. Ben kızımı bırakıp hiçbir yere gitmiyorum.
Sen istedin. Sen ve çocukların burada kaldığınız her güne pişman olacaksınız. Her güne.
Yukarı mı çıkıyorsun? Kızına mı? Kapısına gidip yalvarmaya mı?
Ha, cevap versene anne.
Suratına kapanan kapıya yalvarmaya mı gidiyorsun?
Çekil önümden.
Çekileyim. Çekileyim de kocamla ilk gecem deyip kovsun seni kapısından.
Çekil.
Yatacaksın kapısının önünde ne olacak? Hani neye engel olabileceksin? Senin kızın kendini sattı, kendini. Gözümüzün önünde. İlk günden beri hesapladığı gibi kendini sattı.
Hatırlamak ister misin? Otobüste söylediklerini tekrar duymak ister misin?
Susayım ben. Ben susayım. Sen çık yat kapısında. Kızın ilk gecesinde milyonları sayarken sen yat kapısında. Şu gözyaşlarımın bir damlası onun için akıyorsa Allah canımı alsın. Ben onun için değil, onun eline düşene ağlıyorum. Ben Nedim'e ağlıyorum.
Ben seninle aynı yatakta yatmam dedim. Sen de rüyanda görürsün benimle aynı yatakta yatmayı. Bundan sonra bu yatak benim. Senin yerinde burası. Anladın mı kocacık? Ceren Karaçay'ın ayaklarının dibinde yatacaksın.
Kızım. Kızım ben hala buradayım. Ben şu kapının önündeyim Ceren. Seni bekliyorum kızım. Ceren. Ne olur aç kapıyı. Kıyma kızım kendine. Kıyma yavrum kendine. Ben sana kıyamam kızım. Aç kapıyı gel kollarıma. Aç kapıyı gel kollarıma yavrum. Ay kızım, yavrum kıyma kendine annem. Ben sana kıyamam. Söz veriyorum ağzımı açmayacağım. Nasıl yaptın, neden yaptın demeyeceğim. Nasıl kıydın demeyeceğim. Ben sana kıyamam annem. Sen kendine kıysan ben sana kıyamam. Ceren, kızım. Gel, gel annenin koynuna. Annen sarıp sarmalasın, saklasın seni. Annen koynuna alsın seni. Ben saklarım seni, kimselere vermem yavrum. Ceren ne olur kıyma kendine.
Ne olur kıyma kendine. Aç kapıyı. Aç kapıyı Ceren. Kızım. Kızım. Kızım.